Evet arkadaşlar, şimdi gelelim kubectl'i kullanmaya arkadaşlar. Kubectl, Kubernetes'e deklaratif yöntemle komut girmeyi sağlayan, REST API üzerinden komutları alan aracı arkadaşlar. Burada tabii kubectl'i kullanabilmek için bazı konfigürasyonlar var. Yani eğer siz Amazon kullanıyorsanız, işte Microsoft Azure ya da Google Cloud kullanıyorsanız bunlara connect olabilmek için kubectl aracı üzerinden öncelikle bir konfigürasyon yapmanız lazım. Çünkü bütün namespace'lerde bir bağlantıya ihtiyacınız var. Yani sizin hangi Kubernetes cluster'ınızı kullandığınızı belirtmeye, oraya authenticate olmaya ihtiyacınız var. Ancak şu anda bütün cloud sistemler kendi iç bünyelerinde size yönetimsel Kubernetes araçları sunuyorlar zaten. Yani orada çok böyle kendi bilgisayarınızdan konfigürasyon yapmadan direkt cloud üzerinde kubectl'i rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. O yüzden ben burada konfigürasyonları gösterirken, yani kubectl'in komut türlerini gösterirken burada özellikle lokalde embedded olarak kullandığımız Docker Desktop'ın içerisindeki Kubernetes sistemini gösteriyor olacağım. Şimdi ilk şeyimiz Kubernetes'in ilk komutu kubectl get komutu arkadaşlar. Kubectl get, herhangi bir Kubernetes objesi hakkında bilgi almak istiyorsanız bunu kullanıyorsunuz. Şimdi Kubernetes objelerinden bizim en küçük ve sistemde çalışan şeyimiz pod'du normalde. Fakat bu mevcut namespace'imizde herhangi bir pod olmadığı için, yani şu an Docker Desktop'ımızda çalışan aktif bir pod olmadığı için herhangi bir şey getirmiyor. O yüzden öncelikle şunu yapmak istiyorum. Geçen dersimizde bir deployment objesi zaten oluşturmuştuk. Bu deployment objesini deploy edelim ve bir pod oluşmasını sağlayalım. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Şimdi bunu yapmak için öncelikle mevcut bulunduğunuz klasörün, yani bu YAML dosyasının içerisindeyken kubectl apply -f diyorsunuz ve kullanmak istediğiniz YAML dosyasının adını yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yazdığınızda bu pod gördüğünüz gibi create edildi. Bakalım kubectl Gördüğünüz gibi şu an 3 tane podumuz arkadaşlar aktif bir şekilde çalışmaya başladılar. Bunlar neredeler? Bunlar şu anda Docker Desktop'ın içerisinde çalışıyorlar arkadaşlar. Bakın burada 3 tane podunuz buraya geldi arkadaşlar. Bunlar gördüğünüz gibi aktif bir şekilde çalışıyorlar. Ben şimdi bunu izlemleyebilmeniz için, bu niye böyle yana gelmiyor? Bunu neden? Hı. Evet, şöyle böldü. Bunu kapatayım. Buradan devam edeyim. Şöyle kubectl get pods diyeyim. Şimdi bakın burada bizim şeylerimiz çalışıyor. Kubernetes objelerimiz çalışıyor. Ben şu sağ tarafta bunları anlık olarak izleyen bir komut yazacağım. Kubectl get pods watch diyorum arkadaşlar. Bu şunu yapıyor. Buradaki watch kelimesi bunları anlık izliyor. Yani bunu sürekli aktif bir şekilde izliyor. Bunu neden yaptım? Şunun için yaptım. Deployment objesinin ne olduğunu biraz daha iyi kavrayabilmeniz için yaptım. Bunu göstereceğim. Şimdi mesela diyelim ki bizim buradaki podlarımızdan bir tanesi ölsün. Mesela şu podu seçiyorum, kopyalıyorum. Sonra buraya diyorum ki kubectl delete pod ve podun adını yazıyorum. Bakın enter'ladığım anda ne olacak? Şimdi bak, ilgili pod silindi arkadaşlar. Fakat ben buraya kubectl get pods dediğimde bakın hala burada 3 tane pod var. Ama ben birini sildim. Bakın hangisini silmiştim ben? C9 CSV. Burada öyle bir pod var mı? Yok. Bakın sildiğim pod gitti ama yerine yeni bir tane pod geldi. Arkadaşlar, deployment objesinin mantığı, deklaratif yöntem bu. Yani siz diyorsunuz ki arkadaşım benim için PostgreSQL imajından özellikleri bu olan 3 tane replikası örneği olan podu sürekli ayakta tut diyorsunuz. Bunu dediğinizden dolayı deployment objesi sizin podlarınızı sürekli olarak ayakta tutuyor. Yani her halükarda sizin sistemde çalışan 3 tane podunuz olacak. PostgreSQL podu. Bakın burada ne olmuş? Ben şunu terminate ettiğimde, yani ben bunun silinmesini istediğim anda Yeni bir pod'u başlatmış. Bak, ben silmişim. Fakat çat diye silmemiş. Bakın, bu konteyneri direkt silmemiş. Bunu silmeye başlamış. Yenisini ayağa kaldırmış. Yeni konteyner oluşturulurken, create edilirken diğer podu da kapatıyor. Bakın, bu sonlandığında bu çalışmaya başlıyor. Yani sistem muntazam bir şekilde sizin ihtiyaçlarınıza deklare ettiğiniz şeye göre sistemin ayakta kalmasını sağlıyor. O yüzden bu deployment objesi bu şekliyle çalışıyor arkadaşlar. Peki bizim derdimiz şimdi komutlardı. Komutlarımıza bakalım. Biz ne gördük? Bunu kapatabiliriz. Bunu daha şöyle yeni bir tane açayım, bunu kapatayım. Şimdi kubectl get pods bu şekilde podlarımı gösteriyor. Kubectl get pods -o wide dediğimde ise bana daha detaylı bir şekilde podlarla ilgili bilgi gösteriyor. Bu arada burada bu yazdığım komut, yani kubectl get pods -o wide, sadece podla ilgili değil arkadaşlar. Bakın, kubectl get nodes diyorum mesela. Bu node'larımı gösteriyor benim. Burada get node -o wide dediğimde bu sefer node'um ile ilgili daha detaylı bilgi veriyor. Yani buradaki temel mantık get metodu sizin var olan bütün Kubernetes objelerinizin bilgilerini okumak için, size bu şekilde bir tablo çıkartmak için kullanılıyor. Buradaki yan parametrelerse buna ek olarak daha detaylı ya da farklı istediğiniz bilgiler varsa onları göstermek için kullanılıyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada tekrardan kubectl get pods diyorum. Şimdi mesela şu pod ile alakalı çok daha detaylı bilgi almak istediğimi düşünelim. Nasıl yani? Çok daha detay bilgi istiyorum ben bunda. O zaman bizim kubectl describe diye bir komutumuz var. Bu describe pods diyorsun. Kullanımları genelde böyle. Sonrasında da bu podun adını kullanacağız. Şöyle kopyala deyip buraya yapıştırayım. Bakın, enter'ladığımda burada ne göreceksiniz? Şimdi ben burada Kubectl describe pod dediğimde bu pod ile alakalı, bu bir şey olduğu için, bir bilgisayar ve içinde bir işletim sistemi olduğu için bununla ilgili ne varsa hepsini burada bulabiliyorsunuz. Bunun adı, hangi namespace'te olduğu, ne zaman yaratıldığı, bakın label'ları, annotation'ları dedim ya. Mesela bu pod'u kim yaratmış, ne zaman oluşturmuş, hangi birimle iletişime geçmem gerekiyor, o bilgileri burada bulabiliyorsunuz. Burada bununla ilgili IP'ler, işte container varsa içerisinde bu container'ın içerisindeki imaj nedir, nereden çekilmiştir, eğer bir pod yayınlanmışsa bu pod nedir, bunların hepsini burada bulabiliyorsunuz arkadaşlar.